Gençler merhaba. AYT tekrar kampına son gaz devam ediyoruz. Çembersel hareketin uygulamalarına bakacağız bugün. Dikkat edilmesi gereken noktalara bakacağız. İncik boncuğa girmeyeceğiz. Nokta atış yapacağız arkadaşlar direkt. Neleri bilmeniz lazım? ÖSYM neleri istiyor bunlara bakacağız. ÖSYM'nin direkt bak nokta atış kazanımlarına dikkat et. 12 1 1 6 diyor. Sorarım diyor yani kardeşim. Bu yani 2 2 4. Yani sonra hocam işte bunu söylemedi. Ya bak ben size ne diyorum arkadaşlar? Çıkmış sorulara bakacaksın. Çembersel hareketle ilgili ÖSYM hangi kazanım istiyor? Mesela bak yatay hatta üşenme çıkmış sorular var burada. Çembersel hareket çıkmış sorular var. Aç bak bak. Direkt şununla ilgili soru sormadıysa gel buraya hocam siz nasıl hocasınız de. Bak yatay, düşey ve eğimli zeminlerde araçların emniyetli dönüş şartlarını açıklar demiş. Ya direkt adam soru sormuş ya bununla ilgili. Sonra düzgün çembersel harekette konum, hız ve ivme denklemlerine girilmez demiş. Bak girmeyeceksin direkt. Gördün mü? Neyi yani boşa çalışma. Bunlara bak. Düzgün çembersel hareketle ilgili günlük hayattan problem durumlarını tanımlar ve çözüme yönelik tasarımlar yapar. Bu daha çok liselere yönelik. Günlük hayatta düzgün çembersel hareket yapan cisimlerin hareketini analiz eder. Yani bak günlük hayattan bir çembersel hareket sorarım demektir bu. Tamam mı? Rüzgar gülünü sorarım demektir. Arabanın tekerleğini sorarım demektir. Dolayısıyla bu şekilde bu kazanımlara dikkat ettiğin sürece ya akıllı olacaksın abi. Öğrenci akıllıdır. Öğrenci ne yapar abi? Çıkmış sorulara bakar. ÖSYM'nin kazanımlarına bakar. ÖSYM'nin yayınlamış olduğu sorulara bakar. Soruları çözer. Yani gidip de ta X bir yayın alıp da dünyanın yani gerçekten soru soracağım diye zorlayan yayınları gidip almaz. Değil mi? Son 5 senenin ÖSYM'nin çıkmış sorularını izler. Kanalımda bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar yine söylüyorum. Her zaman söylüyorum. Daha da söylemeye devam edeceğim. Kazanımlar olmazsa olmaz. Kazanım, kazanım, kazanım diyoruz. Ya şimdi bak kazanımın mantığı nedir? Kazanım ne demektir arkadaşlar? ÖSYM bir öğrencinin bu kazanımı elde etmesi adı üzerinde kazanması demektir. Yani önemini daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum gençler. Hemen tekrar videomuza geçelim. Yatay düzlemde düzgün çembersel hareketle başlıyoruz arkadaşlar. O noktası etrafında dönen bir cisim düşün. V hızıyla dönüyor. Bakın bu ip gerilmesini düşündüğümüzde hadi bir de sürtünme olsun. Sürtünmeyi de işin içine katalım. Bakın merkeze yönelik olan kuvvetler bunlar. O zaman merkeze yönelik olan kuvvetlerin T artı Fs olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu birinci anlatım. Arkadaşlar bakın bir de merkez kaç diye bir muhabbet var. Herkes bunu soruyor. Hocam çok kolay oluyormuş, çok kolay oluyormuş diye. Evet aslında merkez kaç biraz daha böyle işi rahatlatıyor işlem sorularında. Bu da arkadaşlar sanki cisim dışa doğru savruluyormuş gibi düşünüp sola çekenler sağa çekenler eşit deyip sola çeken Fm, sağa çeken işte Daha doğrusu sağa çeken FM, sola çeken T artı FC deyip işlemi bu şekilde aynı mantığı ulaştırabiliyorsunuz. Şimdi ilk söylediğim ÖSYM'nin istediği. İkinci söylediğim ise bir taktik. Daha böyle hani kolay çözülebilmesi için, daha iyi anlaşılması için bir taktik. Sen bilirsin, istediğinde çözebilirsin. Ben ÖSYM'nin istediği F merkezcilden çözeceğim. Ama bazı sorularda da gerçekten merkez kaçtan düşündüğün zaman daha rahat çıktığında ifade edebilirim. Düşey düzlemde düzgün çembersel hareketle devam edelim. Şimdi K noktasından başlayalım. Tek tek inceleyelim. Bakın bu ipi şöyle her noktada şöyle ipimizin olduğunu düşünün. Bu noktaların hepsinden geçiyor bu. En tepeden başlayalım. Aşağı zaten bak hepsinde şöyle direkt yapalım. Bir daha uğraşmayalım. Hepsinde şöyle bir ip gerilmesi var değil mi arkadaşlar? T, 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 T. Bunu bir yazalım. Hepsinde aşağı doğru ağırlık var. Bakın MG, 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 MG. Bunu direkt yapıştırdım bak. Nerede olursa olsun. Önemli değil. Şimdi K için yazıyorum. Başladık. Merkeze yönelik olan görüldüğü gibi T artı ne var? MG var. FM eşittir TK artı MG şeklinde yazdık. Bakın TK'yı yalnız bıraktığımız zaman FM eksi MG'ymiş arkadaşlar. Bu cepte bir kalsın bakalım. Devam edelim şimdi. İkinci kısım için en alttakine bakalım bir de. Yine merkeze yönelik olan kuvvetleri alacağız. FM olacak onlar. T artık artı MG demeyeceğim çünkü MG aşağı bakıyor. Bak direkt dikkat et. Eksi MG diyeceğim. Oradaki P noktasındaki ip gerilmesiydi. TP'yi yalnız bıraktım. FM artı MG oldu. Bu da cepte kalsın. Bu da P noktasındaydı. Şimdi M noktasına dikkat ederseniz onu şuraya en alta yazalım. Bakın direkt merkeze yönelik başka bakan bir şey yok. Direkt TM. Bu şekilde direkt çıktı karşıma. Bir daha üstelemeye gerek yok onu. Şimdi L noktasına bakalım. Orası biraz önemli. Aşağı doğru MG ya. Şu açıya alfa dersem bakın yeşille karaladığım açı da alfa olur. Z kuralından dolayı şurası değil mi? T ile MG'nin tam arası da MG, T ile MG'nin arası alfa olacak. Güzel. Şimdi orada merkeze yönelik olan MG'nin bir de bileşeni var değil mi? Şöyle MG cos alfa diye bir bileşen var. Merkeze yönelik olan bütün kuvvetleri söyle şimdi orada. FM eşittir TL artı MG cos alfa olacak, öyle değil mi? TL'yi yalnız bırak. FM eksi MG cos alfa olur arkadaşlar. Bu da cepte kalsın. Şimdi devam edecek olursak bir de N'ye bakalım. Yine N'de de aşağı doğru MG vardı. Bakın şurası da MG. Şuraya teta diyelim. Bakın yine yöndeş açıdan şurası da teta'dır. MG cos teta olacak orası. Yine orada FM'i yazacak olursak arkadaşlar, merkeze yönelik olan T eksi MG cos teta olacak. TN noktasıydı. TN'yi yalnız bıraktığımızda Fm artı mg cos theta şeklinde yazabilirim. Bu da cepte kalsın. Bakın her noktanın ne yaptık arkadaşlar? Bu şekilde merkeze yönelik olan kuvvetleri şeklinde ip gerilmelerini ifade ettik. Burada değinmemiz gereken nokta şudur. En üst nokta olan TK minimum ip gerilmesine sahiptir. En alt nokta olan TP maksimum ip gerilmesine sahiptir arkadaşlar. Yani ip gerilmesi aşağıdan yukarı doğru azalır. Yukarıdan aşağı doğru artar şeklinde ifade ediyoruz gençler. Viraj sorularıyla devam edelim. Virajlarda neler yapacağız? Arkadaşlar bakın viraj sorularında işte aşağı doğru MG'yi alacaksın. Merkeze yönelik MG'yi cos alfa alacaksın falan filan. Bunlarla hiç uğraşmıyorsunuz. Yatay viraj ve eğimli viraj var. Yatay virajda emniyet şartımız kök içinde kargadır. Normal eğimli virajda ise V eşittir kök içinde tanjant GR. Buna da tangır diyoruz. Bakın bu karga diye kodluyorsun. Bunu da tangır diye kodluyorsun. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde kodladığın zaman karşınıza zaten bundan daha detaylı bir soru çıkmıyor. Mesela bir tane soru çıkmıştı geçen yıllarda. İşte yarıçapı azalt arttır diye. Ne yapacaksın sen? Bak bu ikisi formülü yazacaksın. Eğimli mi demiş, normal mi demiş. Eğimli diyorsa uygun açıyla diyordu mesela. Bak çıkmış birebir sorduğunu söylüyorum ÖSYM'in. Uygun açıyla tasarlanmalı. Evet bak alfa uygun olması lazım. Doğru. R az olması lazım demişti. Bak hayır, çok olması lazım değil mi? Viraj sorularında kök içinde karga, eğimli ise kök içinde tangır. Bitti. Daha detayına girmeye gerek yok. Düşey virajda ise arkadaşlar bakın buradan bir V hızıyla atıldığında gelecek, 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 gelecek. Bakın şuradan şöyle geçecek. Tam geçtiği noktada bir tepki yaratacak duvar ona. Aşağı doğru da bir MG'si var. Merkeze yönelik olan kuvvetleri orada yazarsak MG artı N olacak. Duvar tepkisini sorabilir. Fm eksi MG yapabilirsiniz. Ya da tam şuradan geçerken sadece tepki var. Bakın Fm eşittir N yapabilirsiniz orada. Şu noktada daha doğrusu. En alt noktaya baktığımızda ise şuradan geçerken ne yapacağız arkadaşlar? Aşağı doğru MG'si olacak. Bir de duvar yer tepkisi olacak. Merkeze yönelik olan kuvvetleri merkeze bakan N tersi MG şeklinde yapıp oradakini de Fm artı MG diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde merkeze yönelik olan kuvvetlerin merkezcil kuvveti eşittir mantığıyla sorularımızı rahatlıkla çözebiliyoruz arkadaşlar. Tablo üzerindeki cisimlerin dengesi. Şimdi buna bakalım biraz da. Bakın omega ile dönüyor bu. Döndüğü zaman dışa savruluyordu. Dışa savrulurken sürtünme bunu tutacak. Merkeze yönelik olan kuvvetler Fm veriyordu. Bu da bakın direkt Fs olarak karşımıza çıktı. Burada bir de ip gerilmesi var ayrıyetten. Bir de sürtünme var zaten. Merkeze yönelik olan kuvvetlerin ikisinin toplamı olduğunu Fm eşittir T artı Fs olduğunu yazacağız arkadaşlar.
Üçüncü kısımda bakın buradan birbirlerine iple bağlılar. Aynı iple bağlılar. Dikkat edin şimdi. Ne yapacaksın? İkisinde de T olarak alacaksın ip gerilmesini. Yani FM1 eşittir FM2 şeklinde direkt yazabilirsiniz. Merkezcil kuvvetleri birbirine eşittir şeklinde veya ip gerilmeleri zaten aynı ya. FM1 eşittir T1, FM2 eşittir T1 diyorsun yine. Zaten T'ler aynı. Sağ taraf eşitse sol taraflarda eşittir deyip bu dengeyi kuruyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki tane farklı uygulamamız daha var. Aşağı doğru çeken burada MG'miz var. Aynı ipte aynı gerilme kuvveti vardır mantığıyla. Şu ipteki her noktada MG vardır. Dolayısıyla şuradaki MG'nin merkeze yönelik olan kuvvet olduğunu direkt gösterebilirsiniz. Bir de sürtünme olsaydı merkeze doğru, yani bir de sürtünmeye eklerdiniz arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir de sürtünme olduğunu düşünün bakın. Aynı mantıkla merkeze yönelik olan kuvvetleri toplayabilirdiniz. Şimdi bakın silindir gibi sistemlerde aşağı doğru bir MG'miz var, eyvallah. Yukarı doğru da bir sürtünmemiz var. Denge olması için MG'mizin Fs'ye eşit olduğunu söyleyeceğiz. Bir de bu duvara doğru yapıştığı için duvar tepkisi var. Yani zemin tepkisi var. Merkeze yönelik olan kuvvet olan bu ne? F merkezcili eşit. Fm eşittir N diyebilirdik. Şimdi bak MG eşittir Fs ya. Açık yazdığımızda MG eşittir K çarpı tepki kuvveti. Tepki kuvvetinin de az önce Fm'e eşit olduğunu bulduk. Direkt Fm yazabilirsiniz. Hatta daha da ileri gidersek MG eşittir K M V kare bölü R dedik. Bakın M'leri götür buradan. V kareyi yalnız bırak. Ne çıkıyor? V eşittir kök içinde GR bölü K çıkıyor. Şimdi nereden geldiğini bu şekilde anlattım. Ancak silindir gördüğünde hiç bunlarla uğraşma bence. Yine bak ama ben nereden geldiğini anlattım sana. Direkt şöyle yap. Dönüş şartı V küçük eşit, pardon büyük eşit diyeceğiz. Büyük eşittir kök içinde gerek, yani GR bölü K diye kafanda kodla. Silindir gördüğünde yapıştır bu formülü. Hızı bundan küçük olamaz. Hızı bundan küçük olamaz. Mesela hesapladın 10 çıktı. 9'la dönemez arkadaşlar. 10 ya da daha fazla olması lazım. Dönmesi için, düşmeden dönmesi için. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Nokta atış yaptık. Neleri bilmeniz gerekiyor direkt onlara baktık. İncik boncukla sizi uğraştırmadık. Lütfen kanalı abone olun arkadaşlar. Beğenin. Bizlere destek verin. Sizler destek verdikçe bizler daha iyi videolarla karşınıza çıkacağız. Beğenip paylaşın lütfen. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ha bu arada herkes fizik anlatır. Burak Hoca öğretiri unutmayalım. Hoşça kalın.